Bu bölümde motor yağının fazlasını şırınga ile çekeceğiz. Bunun için internetten motor yağı çekme şırınga seti aldım. Bir tane de yanıma ölçmek için ölçü kabı getirdim. Yağ çubuğunu daha önce çıkartıp motorun yağ seviyesini ölçmüştüm. En alttaki minimum maksimum çizgileri yaklaşık 1 litreye tekabül ediyormuş. Ve benimki yaklaşık yarım santim yukarıdaydı. O yüzden benim bir 200 milim kadar yağı çekmem lazım buradan. Şırınga ve hortumunu yağ çubuğunu çıkardığımız deliğe salacağız. Oradan çekeceğiz yağı. O yüzden yağ çubuğunu güvenli bir yere çıkartıp koyuyoruz. Şırınganın da yanında gelen hortumu ucuna takıyoruz. İçine birazdan salacağız. Bu yağ çubuğunu çıkardığımız deliğin 5-6 milimlik çapı var. Aldığımız hortumun da çapı 5-6 milime aşmamalı. Yağ çekme işlemini bu hortumla yaparken küçük bir sürprizle karşılaştım. Onu da birazdan göstereceğim. İnternetten aldığınız bu şırınga setlerinin hortumları oldukça uzun geliyor. O yüzden hortumu arabanıza göre ayarlamanız lazım. Pratik bir çözüm olarak yağ çubuğundan 5 santim daha fazla uzun olsa yeter bu hortum. İzlediğiniz gibi hortum bayası dışarıda kaldı. Daha ileri gitmiyor. Ben çekmeye çalışıyorum. Muhtemelen hortum içeride kıvrıldı ya da tam oturmadı. O yüzden gelmiyor. O yüzden ben de değiştirip daha ince bir hortum olan serum setini kullanacağım. Belki ekrandan fark etmişsinizdir. Bu ince hortum daha ileri gitti. Çünkü 5 milimlik kalın hortum çok ileri gidememişti. Sanırım bir yerde tıkandı. Bu ince hortum daha da ileri gitti. Yağa tam ulaştığını tahmin ediyorum. Hemen ilk denememi yapıyorum. Şırıngayla çekiyorum ama herhangi bir yağ gelmiyor. Şimdi farklı bir yöntem deneyeceğim. Araç için tasarlanmış elektrikli süpürgeler vardır. Bir tarafından vakum yapar çeker, bir tarafından da havayı üfler. Ben şu an o elektrikli süpürgelerden birisini kullanacağım. Elektrikli süpürgenin kutusundan çıkan ince yapılı bir uç var. Bunu hortuma bağlayabileceğimi fark etmiştim. Bu el süpürgesinin vakum gücünden faydalanmayı düşünüyorum. Şu an düğmeye bastım, çekmeye çalışıyor. İlginç bir şekilde herhangi bir şey çekmiyor. Belki ben ucundaki şeyi tam oturtamamış da olabilirim. Hava kaçırıyor da olabilirim, bilmiyorum. Bu da işe yaramadığına göre en eski metoda döneceğiz. Şimdi de ağzımla vakumlayacağım. Umarım bu işe yarar. Uzun süre ağzımla vakumladıktan sonra hiçbir şey yok mu ya dercesine bir hortumu çıkarttım. Güzel bir görüntüyle karşılaştım. Artık hortuma yağlar gelmeye başlamıştı. Bu şu açıdan da sevindirici. İnce hortum yağa ulaşmış ve yağ çekebiliyoruz artık. Ama kalın hortum bir yerde tıkanmış. Muhtemelen 5 milimlik kalın hortum benim araç için uygun değildi. Yağ hiç ulaşamadı. Bir yandan ağzımla vakumlamaya devam ediyorum. Yağ biraz yukarı gelince ağzıma da kaçmasın diye boruyu büküyorum ağzımdan çıkarttıktan sonra. Çünkü boruyu bükmezseniz basınç farkından dolayı o yağ geri de kaçabilir. Tam bu noktaya gelince şırıngayı takıyoruz. Şırıngayla çekmeye devam edeceğiz bundan sonra. Hafif bir çekmeye başlıyoruz. Yağ geliyor, çok güzel geliyor. Şırınga yöntemi bu noktada işe yarıyor.
Bu noktadan sonra aceleci davranıp şırıngayı sonuna kadar birden çekmek işe yaramıyor. Çünkü bir yerde basınç farkından dolayı ucundan falan hava kaçıyor ve çekim duruyor. Şırıngayı küçük küçük hafif hafif çekmemiz lazım. Zaten o basınç farkından dolayı yavaş yavaş dolmaya başlıyor, görüyorsunuz. Ben burada biraz telaş yaptım ve daha fazla gelmiyor sandım ve ucunu büküp şırınganın ucundaki hortumu çıkartıp içindeki yağı boşaltmak istedim. İlk denemeden sonra şimdi bir daha deneyeceğim. Yine hortumun ucunu şırıngaya taktım ve şırıngayı çekiyorum. Ya yavaş yavaş çekiyorum. Yavaş yavaş çektikçe zaten kendi kendine o hava basıncından dolayı akıyor. Tabii hortumu tam yerine de yerleştirmemiz lazım. Çekiyorum. Bak, yavaş yavaş dolduğunu görüyoruz. Ben burayı biraz hızlandırdım çünkü çok yavaş doluyor. Şırıngayı sonuna kadar çekmiştim. Artık yağın gelmesi biraz yavaşladı. O yüzden içindekini boşaltıyorum yine kabıma. Şimdi tekrar bir daha deneyeceğim. Kabın da üzerinde ölçü olduğu için ben oradan 200 milimi yakalamaya çalışıyorum. Ölçüyorum. Daha fazla çekmemem lazım. Motorun içinde az yağ olmaması lazım. Şırıngayla yağ çekerken karşılaşabileceğiniz şeylerden bir tanesi de şu. Telaş yapıp birden fazla çekerseniz ucundaki hortum atıyor. Yani hava basıncından dolayı dayanamıyor ve geri atıyor. Eğer hortum şırıngadan çıkarsa ilk yapacağınız şey hortumu bükmek olsun. Çünkü yağ geri kaçabilir eğer hortumu bükmezseniz. Ölçülerime göre son bir şırınga daha çekmem gerekiyor. O yüzden son şırıngayı daha ustaca yapıyorum. Çok yavaşça, sakince yapıyorum. Şırıngayı çok az çekiyorum. Ve hava basıncından dolayı yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Görüyorsunuz yağın ne kadar yavaş aktığını görüyorsunuz. Ve ben sabırla burada bekliyorum. Telaş yapmıyorum. Ve burayı çok hızlandırdım çünkü çok yavaş akıyor yağ. Belki de serum hortumunun ince olmasından dolayı böyle. Ama kalın hortum da o boruya girmemişti. Yağ tam ulaşmamıştı. O yüzden bu şekilde sabırla yavaşça yapacağız bu işlemi. Ve tam şırınga dolduğunda artık benim işlemim bitmiş olacak. Ve artık şırınga tam doldu. Artık hortumu şırıngadan çıkartıyorum. Biraz büküyorum. Aslında artık bükmemize gerek yok. Çünkü çekeceğim yağ kalmadı. Ama ben yine de bir son kez ölçme kabıyla ölçeceğim. Eğer gerçekten kalmadıysa hortumu çıkartacağım. Son şırıngamı da boşaltıyorum ve ölçme kabına bakıyorum. Artık 200 milime ulaşmışım. Çizgiler ekranda çok belli olmayabilir ama ben buradan ölçtüm, 200 milime ulaşmışım. Artık çubuğu yerine geri takıyorum. Yağ çubuğunu şimdi takıyorum. Aslında ben bunu çıkartıp yeniden bir seviye ölçmek istemiştim ama hortumu takıp çıkarırken borunun her tarafını yağ yapmışız. Haliyle yağ çubuğunda her tarafta yağ varmış gibi gözüküyor. Seviye çok yüksekmiş gibi gözüküyor. Bunun biraz süzülmesini bekleyeceğiz. Süzüldükten sonra daha net bir veriye ulaşabiliriz. Şırıngayla yağ çekme işlemi bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve lütfen bildirimleri açın. Yeni videoların bildirimleri size de gelsin.